Evet, e, aslında büyük bir onurla devraldığım New York Başkonsolosluğu'nda dört yılın sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, gururla e, görev yaptığım bu süre zarfında öncelikle siz değerli Türk-Amerikan toplumuna gerçekten e, şükranlarımı sunmak istiyorum. Hem başkonsolosluğumuza, çalışanlarımıza e, yardımlarımız ve samimiyetiniz için hem de aileme ve bana karşı e, göstermiş olduğunuz e, sıcak ilgi ve destek için gerçekten minnettarım. E, burada çok esasında önemli bir geçiş döneminde görev yapmış oldum. Ve bu görevim esnasında birçok güçlükle de karşılaşıldı. Ve bunların aşılmasında en büyük desteği her zaman Türk-Amerikan toplumundan, sizlerden aldım. Dolayısıyla bir başkonsolos için e, toplumun varlığı, toplumun desteğini arkasında hissetmek her anlamda gerçekten oldukça önemli. Ve hepinizin malumu olduğu üzere yurt dışında ülkemizin en büyük yatırımını, bu Türk Evi binasını devlet büyüklerimizin oluruyla ve devletimizin kaynaklarıyla hayata geçirdik ve Türk Evi'nin açılışını hep birlikte sizlerin de desteğiyle, çalışanlarımızın desteğiyle, eski başkonsoloslarımızın emekleriyle e, Türk Evi'nin faaliyete geçirmiş olduk burada beraber. Esasında bizler ilk başta hem sizlerin burada e, gurur duyacağı bir yapıya kavuşmak, hem de bizlerin bu yapı sayesinde sizlere sadece daha iyi hizmetler vermek bir yana, bu yapı sayesinde sizlere erişimimizi güçlendirme amacında güttük. Nitekim Türk Evi'nin açılışından sonra sivil toplum kuruluşlarımız da başta olmak üzere gerçekten Türk-Amerikan toplumunun her kesimiyle e, irtibata geçtik. Türk Evimizi sivil toplum kuruluşlarına, Türk-Amerikan toplumunun her kesimine kullandırttık. Buradaki amacımız esasında sizlerin burada taşıdığınız büyük potansiyeli ortaya çıkarmaktı. Bu amacı güttük ve e, Türk Evi de buna nasıl yardımcı olabilir diye e, sadece egzersiz yaptık kendi zihnimizde. Nitekim son dönemde özellikle sektörel toplantılara çok büyük önem verdik ve e, oldukça e, yurt dışında örneği az olan sektörel toplantılar, teknoloji olsun, tıp alanında olsun, hukuk alanında olsun, e, iş adamlarımızı değişik sektörlerden bu çatı altında bir araya getirdik ve sizlerin sinerjisinden bir e, ülkemizin buradaki gücünün yansıması için bir e, çarpan etkisi yaratmaya çalıştık. O anlamda ben Gerçekten e, her kesimimize ulaşmak için, bütün görev bölgemdeki her bölgedeki insanlarımıza el vermek için kendi adıma çok büyük gayretler sarf ettim. Geçen e, kilometrelere baktım. dört yılda kırk beş bin mil yapmışım sadece bir araçla, ki iki üç araç kullanıyoruz. Ve şunu e, çok gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Görev bölgemizde e, gitmediğimiz, ulaşmadığımız bir köşe an itibariyle kalmadı. E, ama e, bunların hepsi sizlerin öncelikle samimiyeti, e, bize kucak açmanız, e, bunlar sayesinde oldu. Ben o anlamda e, hem kendi adıma hem ailem, eşim adına e, sizlere gerçekten ve başkonsolosluğum adına e, şükranlarımı sunmak istiyorum. E, çünkü toplu halde bunu başka sunabileceğim bir imkan yok. Çoğunuzla e, çok sıcak, iyi ilişkiler geliştirdik. Arkadaş olduk. Hem iş, organizasyon yaptık. Ülkemiz için çalıştık burada. Ülkemizi yükseltmeye çalıştık. Genel meselelerimizi, çıkarlarımızı burada nasıl daha iyi yansıtabiliriz diye hep birlikte projeler geliştirmeye çalıştık. Ama e, en nihayetinde bunları yaparken gerçek e, gücü sizlerden aldık Türk-Amerikan toplumunda ve bugün gerçekten diğer toplumlar arasında baktığımızda Türk-Amerikan toplumu mensuplarının Amerika'da edindikleri müstesna yer bizleri gerçekten ziyadesiyle e, memnun ediyor gelinen aşama bakımından. Ve tabii biliyorsunuz Elim deprem felaketi yaşandı. Orada da bir daha gördük ki okyanus ötesindeki en büyük e, yardım kampanyasını burada çok hızlı bir örgütlenmeyle, toplumla el ele ve bütün farklılıklarımızı bir kenara bırakarak e, muhteşem bir çalışmayla e, okyanus ötesindeki en büyük operasyonu yaptık. Yardım toplama faaliyetini ülkemize doğrudan ihtiyaç sahiplerine katkıda bulunabildik. Orada da şunu gördük, aslında Türk milletinin birlik ve dayanışma ruhunu e, kaybetmediğini, nasıl zor anlarda birbirine sahip çıktığını, tek yumruk olduğunu, bunların hepsini idrak etmiş olduk. Ve görevim boyunca akıllarda yer tutan, özellikle benim açımdan çok da önem verdiğim bir e, etkinlikti. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında burada özellikle toplumumuza bir borç olarak gördüğüm için yüzüncü yılı, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını Türk-Amerikan toplumuna yaraşır, yakışır bir yerde kutlamak amacıyla önemli bir çalışma yürüttük çalışma arkadaşlarımla beraber. Ve gerçekten e, hem New York'un hem de dünyanın en sayılı mekanlarından biri olan, belki ilk beşe girer e, baktığınızda, çok görkemli bir e, Cumhuriyet Bayramı balosuna ev sahipliği yaptık. Kutlamayı yerine getirdik sponsorlarımız sayesinde. Burada da şunu gördük. O tamamen burada yaşayan iş adamlarımızın destekleriyle gerçekleşti. Dolayısıyla bir araya geldiğinde Türk iş adamlarının neler yapabileceğini de çok güzel bir şekilde ortaya koymuş olduk. Ayrıca o görkemli kutlama dışarıya karşı da çok önemli bir mesaj verdi.
Özellikle burada bizi yakından izleyen bazı gruplara yönelik olarak çok açık ve seçik Türk-Amerikan toplumunun nasıl bir araya gelebildiğini, ne tür bir güç e, kendi içerisinde teşkil edebildiğini ortaya koymuş oldu. Dolayısıyla o anlamda da gerçekten sizlerin de desteğiyle çok görkemli bir kutlamaya ev sahipliği yapmaktan son derece memnunuz. Yine geçen sene Mayıs ayında e, gerçekten birçok ülkeye örnek olacak şekilde genel seçimleri, milletvekili ve cumhurbaşkanlığı seçimlerini burada çok güzel bir şekilde kanunlarımız, mevzuatımız çerçevesinde bütün partilerimiz uyumlu bir şekilde ve insanlarımız demokratik bir olgunlukla sandığa giderek çok da zor olan bir operasyonu ilk defa New York dışında üç bölgede sandık kurduk. O bölgelerdeki operasyonu gerçekten üstün gayretle sizlerin de katkısıyla e, o seçimlerde gerçekleştirmiş olduk. Dolayısıyla sizlerin bu sergilemiş olduğu e, sorumluluk ve demokratik olgunluk da o açıdan e, bizler için e, umut verici oldu önümüze olarak, ileriye yönelik olarak. Dolayısıyla Türk-Amerikan toplumunun bizler burada, bizler geçiciyiz devlet görevlileri olarak ama sizler burada kalıcısınız ve en önemli gücümüzü teşkil ediyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bu saydığım örnekler ileriye yönelik olarak nasıl umutla ve güvenle bakabildiğimizi ortaya koyuyor. O anlamda özellikle kendi adıma ben çok e, memnunum, onu söylemek istiyorum. Son olarak fazla uzatmadan, e, kimseyi sıkmadan teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Tabii New York Başkonsolosluğu esasında belki dışarıdan bakıldığında farklı görülebilir. E, zor bir görev. <laughs> Yani insan içine girince bunu anlıyor. E, çok fazla konusu olan ülkemizin en önemli misyonlarından bir tanesi burası. E, her anlamda hem dikkat çekici hem de birçok ülkemizi ilgilendiren konunun doğrudan işlediği, geçtiği bir yer. E, ve çok fazla emek ve mesai gerektiren bir e, görev New York Başkonsolosluğu. O anlamda ben öncelikle e, eşime ve e, Ceren'e, aileme teşekkür etmek istiyorum. E, görevden dolayı çoğu zaman e, gerçekten onların fedakarlık yapması gerekti. Ayrıca e, Ceren meslektaşım benim. Sıkıştığım durumlarda kendisine danıştım, istişare de yaptık e, nasıl konuları aşarız diye. E, kendisine şükranlarımı sunmak istiyorum sonsuz ve koşulsuz desteği için. E, yine büyüklerime, burada görev yaptığım büyükelçilerime, Washington'daki büyükelçilerime, son olarak e, daimi temsilcimiz Ahmet Bey burada, Sayın Büyükelçimiz. Kendilerine de gerçekten şükranlarımı sunmak istiyorum e, bu zorlukların ve güçlüklerin aşılması sırasında. Yine kurumlarımız var New York'ta. Vakıfbank ve Türk Hava Yolları. Gerçekten e, insan Amerika gibi bir yerde köklü e, kurumsal kimliğini, kurumsal e, aidiyetini pekiştirebilmiş kurumlarımızın ne kadar faydalı olabildiklerini görüyor. Dolayısıyla Vakıfbank ve Türk Hava Yolları'na, kendileri burada değiller, özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, bütün bu görevimiz boyunca sundukları e, desteklerden dolayı. Ve tabii Çok fazla yoğun çalışma yapıldı burada ve e, sizlerin burada hem vatandaş olarak hem de sivil toplum faaliyeti içerisinde muhatap olduğunuz kısımlarda gördüğünüz e, bazı kısımlarda bütün işlerin altında aslında e, çalışma arkadaşlarının imzası vardı. Onların azmi, çalışkanlığı, emekleri, fedakarlıkları olmadan gerçekten e, buradaki bu büyük operasyonun yürütülmesi e, mümkün değil. Dolayısıyla ben onların emekleri, hakları ödenmez diyorum. Ve burada sizlerin huzurunda çalışma arkadaşlarıma, bütün ekip arkadaşlarıma gerçekten içten e, şükranlarımı sunmak istiyorum ve haklarını helal etmelerini rica ediyorum. Çünkü onlar olmadan e, bu büyük misyonun gerçekten e, faaliyetlerini sürdürmesi e, çok güç, e, çok zor. Keza burada aynı binada daimi temsilciliğimizle birlikteyiz. Onlar da hiçbir e, desteklerini esirgemediler bizden. Ne zaman ihtiyacımız olsa oradaki arkadaşlarımız da her zaman bizlerle işbirliği içerisinde e, bütün desteklerini sundular. Onlara da teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ve e, son olarak da bu gecenin gerçekten burada e, gerçekleşmesine e, katkı sunan e, bizim catering firmamız e, E üç ve iş adamlarımız e, Ercan Bey'le eşi, kıymetli eşi Sema Hanım'a şükranlarımı sunmak istiyorum bu akşamki katkıları için. Tekrar hepinize e, teşekkür ediyorum. Ben New York'tan ayrılıyorum ama sekiz yılın sonunda e, bağlarımız mutlaka devam edecek diye düşünüyorum. E, elbette bir yerlerde. Artı bakanlığımızda alacağımız görevler de e, bir şekilde insanın yolunun New York'a veya sizlerin Türkiye'ye düşmesine neden oluyor. Bir vesileyle ben görüşeceğimize inanıyorum. Çok güzel dostluklar, bağlar geliştirdik burada. E, ben eminim ki e, sizleri hiçbir zaman e, unutmayacağım. Sağ olun, var olun, hakkınızı helal edin diyorum. Evet, arkada ikramlarımız da var. We have some Turkish food and some drinks.